Burası mı abi?
Bura bura.
Ya şu an inanılmaz meraklı emojiyim. Yani Zeynep şu yarışmaya neden gelmedi çok merak ediyorum.
Bahse girerim geçerli bir mazereti vardır.
Hasta falan mı oldu acaba?
Ya hasta. Öyle olsa haber verirdi. Kesin başka bir şey var.
Abi ya evde yoksa?
Işıkları yanıyor, kesin evdedir.
Ne var? Ne var?
Hoş bulduk.
Merhaba.
Size de iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne var?
Bugün şarkı yarışması vardı. Zeynep gelmedi. Biz de merak ettik, ondan geldik.
He. Orası okul mu, disko mu? Biz kızımızı okul diye gönderiyoruz da.
Orası okul.
Hı.
Ama arada böyle faaliyetler de yapılıyor. Öğretmenlerimiz de izin veriyor. Biz de katılıyoruz.
Hı, faaliyetmiş. <laughs> Onlara da gün doğuyordur sizi başlarından atmak için.
Teyze, sen bir değişik değişik konuşuyorsun. Biz hiçbir şey anlamıyoruz. Sen bizi Zeynep'i çağırır mısın?
Çağıramam.
Sebep?
Ne demek sebep? Çağıramam. Bir de hesap mı vereceğim size?
Bakın hanımefendi. Biz sadece Zeynep'i merak ettik. İyi mi değil mi diye. Onun için geldik.
İyi. Gördüğün zaman sorarsın kendisine.
Hop hop hop. Teyzeciğim.
Hı.
Zeynep evde mi değil mi? Yani bunu söylemek bu kadar mı zor ya?
Yok. Zeynep evde yok. Yarışmaya katılacağım ama mahalleden arkadaşlarla gezmeye giderim dedi. Ben de izin verdim. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Hadi. Hadi şimdi gidiyorsunuz buradan. Çabuk boşaltın burayı. Kış kış. Hadi.
Oğlum kadın değil canavar bu ya.
Resmen kabus gibi.
Abi Zeynep mahalleden arkadaşlarıyla gezmeye mi çıkmış? Abi o böyle bir şey yapar mı ya?
Yapmaz abi yapmaz. Kadın düpedüz yalan söylüyor, görmüyor musun? Bu işin içinde kesin bir iş var.
Niye yalan söylesin ki? Defalarca aradık açmadı. Sürekli meşgule verdi. Abi her şey ortada. Zeynep bizi sattı, ekti, yarı yolda bıraktı. Net.
Ya bariyer. Zeynep'i tanımıyor musun Allah aşkına ya?
Abi en başından beri de sahneye çıkmak için çok isteksizdi.
Zeynep çok utanıyordu sahneye çıkmaktan. Yani korkup vazgeçmiş olmasın.
Kendine hiç güvenmiyordu. Demek ki kazanamayacağından korktu ve kaçtı.
Öyle ya da böyle. Kabul etmek zor biliyorum ama sen de gözünü aç Onur. Onun yüzünden yarışmaya katılamadık. Onun yüzünden Burak'a verdiğim sözü tutamadık.
Beyler bariyer haklı. Zeynep resmen bizi sattı. Şimdi dağılabilirsiniz abi.
Hadi.
Gittiler mi?
Gittiler, gittiler.
Bırak beni.
Ne diyorlar?
Zeynep yarışmaya neden gelmemişmiş? Bacak kadar çocuklara hesap vereceğiz bir de.
Ya arkadaşlarım sizin yüzünüzden bana sırtını dönecek. Bir daha konuşmayacaklar benimle. Nefret edecekler benden. Mutlu musunuz?
Bırak nefret etsinler Zeynep. Biz seni seviyoruz. Bu sana yetmez mi? Hı?
Ya neden yapıyorsunuz bunu bana? Neden? İkinizden de nefret ediyorum.
Bana bak. Kapa çeneni yoksa alırım ayağımın altına seni. Terbiyesiz. Yüz verdik astarını istiyorsun.
Alsak mı bunu okuldan?
Ay sorma. Babası tutturdu kızım illa okuyacak diye. Ta hapishanelerden karışıyor işimize. Zaten okulun bitmesine de şunun şurasında ne kaldı ki?
İyi, gözün üstünde olsun.
Merak etme sen. Bak yarışmaya gitmesin dedin, göndermedim. Sen merak etme. Ne dersen o.